Bu sizlerle yeni bir konuyla konuya de- değinmek istiyorum. Bugün biliyorsunuz ki Ömür arkadaşımız yeni bir sunucu açtı. Benim de bir sunucum var. Evet, şu fotoyu, fotoyu görmeyin. Ve bir arkadaşımız da bana orada çok şeyler söyleyip söyleyip duruyor. Mesela bakın. Şu arkadaşı ben zaten konuşuyorum, onun, onunla konuşuyordum önceden. Artık konuşmuyorum. Ee, D M uçsun diyor mesela. Arkadaşım, sana ne benim fotomdan, şeyimden? Sana ne benim fotomdan? Ne yapacaksın sen benim fotomu? Ömür kankama da buradan teşekkür ederim tekrardan. Arkadaşımız herhalde sunucudan atılmış çünkü sunucuda yok. Ben göremedim. Baktığımızda inşallah yoktur. Bakın inşallah yoktur. Bakalım. Sevmiyorum çünkü onu. İçinden geçesim geliyor. Ve yok. Hatta bakalım yeni ismine burada sunucuda. Strafe bir K. Bakın var mı? Yok. Yok. Sunucudan çıkmış. Bana ne çıktıysa. Hatta gelen gidene de bakalım şuradan arkadaşımıza. Aa, çıkmış. Ay. Ay. Ay ben de bana ne yani çıktıysa gençler. Ve ben bir de kendi sunucumdan bahsetmek istiyorum. Görüyorsunuz ki Kral diye bir yer yaptım. altmış yedi abone yazdım. En son altmış yedi aboneydik ama yine YouTube abonelerimiz abo, abonelerimizi çekmiş. Rice Clan oynayanlarımız var. Bir sürü oyun oynayanlarımız var. Hani bence gençler sevinirsiniz. Çok güzel oyunlarımız oluyor. Bu videoda işte bu kadardı. Ne diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bayın. iki dakikalık bir video olur mu derseniz olur. He diyorsanız ki ifşamı duymak, if-, ifşanı görmek istiyorum. Şu arkadaşa D M atabilirsiniz madem ifşamı çok görmek isteyenler var. Bana ne? Haydi görüşürüz chat.